Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün buraya geldik. Otogara geldik. Konya'nın otogarına geldik. Benim arkadaşım, Allah razı olsun kendisinden. Kendisi şu an Edirne'de, Lüleburgaz'da yaşıyor. Rabbim ondan binlerce kez razı olsun ve hepinizden razı olsun. Bana eşya göndermiş. Allah razı olsun kendisinden. Ben gerçekten çok ona karşı mahcubum ama abla dedi ben bunu mutlaka göndereceğim. Şimdi otogara geldik. Otobüsten gönderiyor eşyaları. Şimdi onları almaya geldik. Alırken sizlerle paylaşacağım. Buyurun hep beraber gidelim.
Hadi gidelim.
Ne oldu mu? Hı? Gelmiş mi ama? Sayın takipçilerim biz şu an otogardayız. Sözde 6'da gelecekti değil mi? 6'da otobüs yetişecekti ama maalesef sorduk. 7.30'da yetişecekmiş. Ve biz burada otogarın bir kafeteryasında oturuyoruz. Şimdi bize acı Türk kahvesi yapıyorlar. Ben kahveyi gerçekten çok seviyorum. Depremden geldiğimizi duyunca dediler ki ne isterseniz kahve mi, çay mı, yemek mi? Çok memnun oldum. Gerçekten bize kahve yapacaklar ve bunu çok makbule geçti. Sağ olsunlar. İnanın ki buradaki insanlar yani anca bu kadar iyi insan olur. Buranın insanı inanılmaz iyi, ilgili, gerçekten çok değerli insanlar. Şimdi bizim Hataylılar gerçekten çok iyi insanlar. Yani ben kendim için söylemiyorum. Hatay insanı gerçekten hele dışarıdan gelene yabancılara çok her zaman kucak açarlar, sahip çıkarlar. Ama ilk kez Antakya halkına bu Konya'daki insanlara benzettim. Gerçekten çok çok iyi insanlar. İyi ki tanımışım. Yani keşke böyle olmasaydı ama Rabbim bu şekilde Konya insanı bu şekilde bize tanıttı. Yani buraya deprem olacak ve gelip insanları tanıyacağız. Gerçekten sonsuz ilgi var bizler için. İyi ki bu insanlarımız var. İyi ki devletimiz var diyorum. Ve şimdi kahvemizi bekliyoruz. Bir de otobüsün gelmesini bekliyoruz.
Benimkini al.
Hepsi o da köpüklü, bu da çok köpüklü. Şimdi
Güzel gözüküyor.
şekersiz acı Türk kahvemiz geldi. Şimdi kahvemizi içeceğiz ama tabii ki bu ne kadar şey olsa Hatay kahvesine benzemiyor, biliyorsun değil mi? Hatay kahvesi farklı bir kahve. Gerçekten çok lezzetli. Hiçbir kahveye benzemez. Şimdi bunun tadına bakacağım.
Nasıl?
Güzel ama tabii ki Türk Antakya kahvesine hiç benzemez. Ama buna da çok.
Ve az kavrulmuş bence.
Bu açık bir kahve.
Hmm.
Biz daha koyu kahve çifte kavrulmuş var.
Çifte kavrulmuş.
Bir de orta var. Bir de çok yani çift az fazla kavrulmuş var.
Daha da. <laughs>
Bir de çifte kavrulmuş, bir de normal kavrulmuş.
Hmm.
Bizim içtiğimiz normal ama yine de buna göre simsiyah.
Hmm.
Çok koyu. O kadarını biz içemiyoruz tabii. Onu içersek ne kadar içeriz biliyor musunuz? Yani 3 yudum anca, en fazla 3 yudum içebiliriz. Onun özelliği böyle.
Şey gibi mi? Urfa'da mı?
Marra, marra.
Ha, Urfa değil mi?
O çifte kavrulmuş kahve, ona mırra diyoruz. Mırra ne demek? Acı demek. O en fazla 3 yudum ama inanılmaz beyni açıyor. Sabah erkenden kalkın. İlk işiniz o mırrayı yapın ve 3 yudumla için. Bütün gün beyniniz zehir gibi çalışır.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Oğlum bunu oraya koy bir tanesini.
Bir tanesini buraya sığdıracağız mecbur.
Hayır şey. Oradaki poşetler temiz, onu versin. Onları koyalım İsmail.
Oğlum.
Şu buraya girer işte.
Bak bak bir şey diyeceğim.
Tamam da bu kapanmaz.
Oradaki poşetleri al.
Kapanacak ya.
Oradaki poşetleri al.
Anne çekmiyor.
Ama bu pis.
Kapanmaz.
Ona daha temiz.
Tamam. Şunu oğlum çıkar. Bunu kucağımıza koyacağım.
Hı.
Şöyle.
Bunu mu?
He.
Hayır hayır anne. Oradaki kıyafet poşetleri zaten şeyler.
Şunları alalım. Sen al kızım.
Al al. Tamam dur.
Karıcığım al. Al oğlum. Şey yapmadan oğlum.
Bunu sen alıyor musun?
Ha şu aynı şuraya dökülüyor işte. Hadi. Aşağı indir. Al poşeti, al poşeti. Daha vereceğim ben sana aşağı.
Kesin.
Çekme.
Varsa başka mı?
Başka kalsın bence. Ama buraya koyarsan olmaz.
Yer var ya. Poşet varsa.
Yok kalsın kalsın burada kalsın. Hatta kaldır.
Şöyle koyayım zaten. Dur bir hadi.
Oğlum bunu kaldır, tamamen kaldır bence. Şunu da alayım. Şunu kaldır, onları koy yerleştir sonra al.
Sana poşet varsa yer var.
Uzunlamasına. Kadar. Bismillah.
Uzun olmasını almıyorum.
Oğlum şöyle önüne koy şöyle şöyle.
Çapraz. Tamam bir şey daha ver. Onu ver bana. O hafif ya zaten. O sığar oraya.
Yok onu kaldır onu.
O sığarsa.
Onu yok Arzu.
Tamam onu ver o zaman.
Ha onu. Şunları da koy. Al bunu. Şunu da al.
Ver onu.
Şunu da koysana bunu.
Dur anne çekeyim.
İsmail yine kapanmayacak ki.
Niye kapanmayacak?
Çek at. Çek at. Şu. Şu. O.
İsmail bak önce bir denesene.
Aslı kapanmayacak canım ya.
O.
He?
Vereyim mi daha?
Ver. Ver bir tane ya. Var mı?
Var getirsin.
Bence yeterli.
Yok varsa versin daha sana.
Kapanmıyor işte hadi.
Yok şu kapanıyor şurası bak burası.
Oraya koyalım. Yoksa yeter ya bence.
Arzu yeter getirme.
Onu sığdırsın da.
Buraya koyabiliyor. Neyse bir şey. He.
Onun içindekilerini boşaltabiliriz.
Ancak ancak.
Suyu al sordan suyu.
Su bir şey yapmıyor da. Şuraya şöyle sığmaz mı?
Yok yok boş
Koy bakayım.
Çok mu şey?
ver. Eğer kapandıysa tamam.
Tamam yeter.
Haydi. Şimdi eşyamızı aldık. Şu an saat kaç?
8.
Saat 8 şu an otogardayız. Eşyalarımızı aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Yerimize yani. Biz şu an misafirhanede kalıyoruz. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temam.
Yarın evi temizlemeye gideceğiz.
Ha? Ya yarın Allah izin verirse evimizi temizlemeye gideceğiz.
Yarın evi temizlemeye gideceğiz. Aç.
Çünkü doğalgazımız bağlandı. Daha önce gidemiyorduk. Çünkü doğalgaz olmadığı için evin içi çok aşırı soğuk. Duramıyorduk orada. Zaten eşya da yoktu. Ama doğalgazımız açıldı. Yarın Allah izin verirse Evimizi temizliği yapılmış ama tekrar temizlemesi gerekiyor. Yarın inşallah evimizi güzelce temizleyip eşyalarımızı dizeceğiz inşallah. Ondan sonra inşallah sizlerle daha sık görüşeceğiz. Allah izin verirse. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Onun için.